Merhabalar, Filiz'in Çeyiz Evine hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle her yerde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinde daha çok tavsiye edebileceğim bir kelebek yapımı ile geldim. Umarım sizler de örerek kullanabileceğiniz yerlerde uygulayabilirsiniz. Lif ipiyle yapmıştım. Ekranda biraz daha belirgin ve görünmesi için şöyle kalın bir yün ip tercih ettim. Hemen yapımına geçiyorum. Önce sihirli bir halka yaptım. üç zincir çekiyorum. Üzerine aldım. İnce iple iki defa dolamıştım. Kalın ip olduğu için bir defa doluyorum burada. İki tane trabzan yaptım. Şu şekilde sihirli halkanın içine yapıyorum hepsini. Tekrar üç zincir çekerek sihirli halkanın içine şöyle küçük bir kanadını oluşturuyorum. Aynı işlemi tekrar uyguluyorum burada. üç zincir çekiyorum, üzerine aldım. Şöyle ipimi biraz sıkıladım. Tekrar aynı halkanın içine üç kere de çekiyorum trabzanları. üç zincir çektim ve aynı yuvanın içine kapatıyorum. Şöyle düzelteyim. Bakın şurası alt kısmını oluşturduk. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üzerine iki defa doladım ve iki iki biraz da rahat bırakarak şu şekilde üst yapraklarını, yani kanatlarını yapıyorum. üç defa içine trabzan yapıyorum. dört zincir çektim ve yuvanın içine batıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Şöyle bir görüntü var elimde. Üzerine dolayıp En son yaptığımız kanadın aynısından bir tane daha yapacağım. İkinci trabzanı yapıyorum ve üç, dört zincir çekiyorum. Yuvanın içine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum burada. Şu sihirli halkayı yana doğru çekiyorum şöyle. Bakın şu görüntü. Tabii büyük bir kelebek olacak. İp farklı. Evet. Hemen iplerimi de burada saklayacağım. Evet, alt bölümü bitti. Üst kısımda yeşille yapacağım. Tabii renkler sizin tercihinize kalmış. Şöyle bir ipimi sabitleyeyim. Bakın şu alt kısmı yukarıya doğru çeviriyorum. Şu orta yuvaya şu şekilde şöyle bir zincir çekiyorum. Şu üst kanatları şöyle ayırarak bir üste çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Şununki biraz kısa, bunu da uzun yapıyorum. Hemen birinci zincire sık iğne yapıyorum. Sonra zincirin altından alarak yapıyorum. Birinciyi sabitledikten sonra Kaç tane zincir çekiyorsak buraya o kadar sık iğne yapalım. Şöyle araya girip son sık iğneyi böyle kaydırma yöntemiyle yaptım. Tekrar beş zincir çekiyorum burada. Hemen birinci zincire batarak birinci sık iğne yapıyorum. Devamındakini normal altından alarak sık iğne yapmaya devam ediyorum. Bunu da yaptıktan sonra en son şöyle zincirin arasına batarak bir de kelebekten kaydırma yöntemiyle burayı sabitliyorum. Bu şekilde zincir çektim mi onu göremedim. Evet, zincir çekmişim. Hemen şöyle sıkıp ipimi kesiyorum. Şöyle arka taraftan ipimi saklamaya çalışacağım. Hemen diğerinde çok amaçlı, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde, çoraplarında, patiklerinde, her yerde böyle pratik beş dakikada yapabileceğiniz bir örgü kelebek. İnce iple yaptığım. Bakın. Bu da şimdi beraber yaptığımız. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur.
Evet, bu şekilde çok güzel bir beş dakikada aksesuar olarak her yerde örgülerin üzerinde kullanabileceğimiz kelebekler yaptık. Her zaman her şeyin en kolay, en pratik haliyle sizler için video çekmeye çalışıyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma da bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Instagram hesabım Filiz alt tire ile alt tire ceyiz hesabından da bana ulaşabilirsiniz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.